Hey hey hey! What's happening YouTube? Ege Fitness. Arkadaşlar, yeni bir videomla kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız şey göğüs kası, anatomik bir şekilde ve bilimsel şekilde konuşacağım bir bölüm olacak yeniden. Biliyorsunuz biceps ve triceps hakkında konuşmuştum. Bunlara bakabilirsiniz. Bugün de göğüs kasını konuşacağız. Şimdi göğüs kası çoğunuzun bildiği gibi bir kas değil. İşte Ege Fitness üst göğüs vardır, orta göğüs vardır, alt göğüs vardır. Göğüs kası böyle oluşur falan. Yok arkadaşlar, bunların bu dedikleriniz şeyler fiberlerin oluştukları yerler farklıdır göğüs kasında. Göğüs kası bir pectoralis major vardır, pec major vardır, yani bu komple göğüs. Bir de pec minor vardır. Bunun altında küçük bir kas vardır. Bunu çalışmak imkansız gibi bir şey. Bununla ilgilenmeyeceğiz. Pec major'la ilgileneceğiz. Ve de pec major'da şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Clavicle'dan gelen şeyler vardır. Fiber'lar vardır. Sternal'dan gelen fiber'lar vardır. Bir de rib cage'imizden gelen fiber'lar vardır. Üst göğüs, alt, üst göğüs, orta göğüs, alt göğüs, bu yüzden kısımlara ayırabiliyoruz. Yani bu section'ları, bu göğsün alt kısımlarını bu şekilde biz şey yapabiliyoruz. Hedef alabiliyoruz. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Çizelim. Üstümde çizerek size kolaylık sağlayacağım. Şimdi göğüs kası nereden başlar, nerede biter? Göğüs kası dediğim gibi 3 yerden başlıyor. Birincisi clavicle'dan başlar. Şu kemikten başlar ve şurada biter arkadaşlar. Bakın bütün göğüs kasları şurada biter. Bu humerus'a bağlanır. Kol kemiğimize bağlanır. Bütün hepsi clavicle'dan başlayan da humerus'a bağlanır. Sternal'dan başlayan da humerus'a bağlanır ve en sonda rib cage'imizden başlar. Yani bu göğüs kafesimizden, rib cage'imizden başlayan, şuralardan bir yerlerden başlayan da bu da humerus'a bağlanır. Burası da göğüs kasımızdır. Şimdi arkadaşlar nasıl yapabiliriz? Şu gördüğünüz şey arkadaşlar. Bu gördüğünüz çizgi arkadaşlar. Şu gördüğünüz çizgi deltoidimiz burası. Burası omuz kasımız. Deltoidimiz burası. Burası göğüs kasımız. Bu gördüğümüz çizgi ayırır yani. Şuradan başlıyor bakın, göğüs kası şuradan başlıyor. Böyle gidiyor yani. Yani şuradan bir yerden başlıyor arkadaşlar. Ve şurada doğru biter, anladınız mı? Bu üst göğüsü oluşturacak. Üst göğüs şuralarda bir yerlerde. Bu işte bu kas grubu Clavicle'dan başlayıp böyle fiberler vardır buradan. Wap, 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 wap. Fiberler vardır. Buradaki bu üst göğüs fiberlerimiz. Bu clavicle'dan başlayan fiberler arkadaşlar. Şimdi bu clavicle'dan başlayan fiberler, bu öteki fiberi ele alayım. Bu sternal'dan başlayan fiberler. Bakın sternal'dan şurasıdır arkadaşlar. Sternal dediğim şey şurasıdır. Sternal'dan başlayanlar da buradan bir yerden başlar. Böyle yine aynı yere. Yine aynı yere gider. Sternal'dan başlayanlar da hepsi humerus'ta birleşiyor arkadaşlar. En son olarak da neyimiz kaldı? Rib cage'imizden başlayan, yani şuralardan bir yerlerden başlayan, göğsümüzü çizmeyelim, mememizi çizmeyelim. Buralardan bir yerlerden başlayan, bir de bu vardır arkadaşlar. Bayağı da güzel çizdim aslında. Bunların da fiberleri böyledir. Böyle böyle gider. Görmüş olduğunuz kadarıyla bu fan şeklinde, dersimde de aldığım gibi fan şeklindedir. Yani nasıl hani böyle bir tane vantilatör şeklindedir arkadaşlar göğüs kasımız. Peki bunu anladık Ege Fitness. Buradan başlıyor, burada bitiyor. Peki biz bunu nasıl çalışacağız? Biz ne yanlış yapıyoruz ki göğsümüz gelişmiyor? Arkadaşlar göğsün görevlerinden bir tanesi adduction yapmaktır. Yani alıp kolumuzu şeye birleştirirsek göğüs kasımızı kullanıyoruz. Bakın, bakın. Gördünüz mü? Sırf şundan daha fazla göğüs kası aktif olduğu görünebiliyor bile. Sırf şunu yaptığımda. Ve de horizontal adduction'ı da var. Bakın. Zaten fly'lar falan bunu yapıyorsunuz. Horizontal adduction'ı var. Horizontal adduction olunca bakın nasıl şey yapıyor. Flexion'ı da var. Flexion'da bakın üst göğsü çıkartıyor. Yani adduction, bunu alıp buraya çekmek adduction. Bakın buradan göreceksiniz. Dirseğimizi, kolumuzu yana geldik mi? Adduction. Göğüs kasılıyor. Horizontal adduction. Flexion'ı, extension'ı da var. Bayağı bayağı fonksiyonu var, görevi var göğsümüzün. Ama bizim konsantre olacağımız şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim konsantre olacağımız şey adduction ve horizontal adduction olacak. Ama benim asıl konuşmak istediğim şey bench press yaparken. Öncelikle bench press'i tercih etmiyorum pek fazla. Bunun yerine dumbbell kullanın. Dumbbell kullanın sebebi neden arkadaşlar? Düz bir motion, hani bunu böyle yapamıyorsun. Bakın ileri aşağı, ileri aşağı. Horizontal adduction yok bile bunda. Şimdi dumbbell olsa ne olacak? Görüyor musunuz? Dumbbell'da yukarıda birleştirdiğimizde, görüyor musunuz? Yukarıda birleştirdiğimizde bakın bu bardı. Bakın göğüste şey yok hatta. Göğüs pek fazla etkilenmiyor bile. Bu bar arkadaşlar. Bu Dumbbell. Bu yüzden dumbbell yapmaya daha çok özen gösterebilirsiniz göğüs günlerinizde. Aynı zamanda arkadaşlar, dikkat etmeniz gereken şey dirseğiniz. Dedim ya, bakın şöyle bile yapmamla bakın daha fazla göğüs aktif oldu. Yani dirseğimizi ne kadar çok yakınlaşırsak o kadar fazla aktife oluyor. Ama çok yakınlaştırırsanız ittiğimizde çok triceps girer. Ama çok uzaklaştırırsanız, eğer böyle iterseniz bench press'i, bakın ne kadar fazla front delt aktif edildiğini görüyorsunuz. Dirseğimizi böyle yaparsak arkadaşlar front delt'im çok fazla aktifi olacaktır. Ama dirseğimizi birazcık buraya sokarsak daha fazla göğüs aktifi olacaktır. Bakın burada ne kadar fazla göğüs aktif oluyor. Bir de burada ne kadar fazla göğüs aktif oluyor. Anlayabiliyor musunuz? Tabi bu kadar fazla içeri koyarsanız bu çok fazla trisepsimize vuracaktır. Ama hem horizontal adduction'ın hem de adduction'ın olmasını istiyorsanız bunu ne burada tutun ne burada tutun, tam arasında tutun. Anladınız mı? Açmayın çok fazla. Eğer çok açarsanız omuzunuzu daha çok çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, yeniden bir videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın ve kanalıma üye olmayı sakın ama sakın unutmayın. Çünkü neden biliyor musunuz? Türkiye'de böyle bilgi veren birisi var mı? Bilmiyorum. Siz Türkiye'de YouTube'lara bakıyorsunuz. Ben pek bilmiyorum. Other than that, let's make some goddamn gains up in this motherfucker. Ege Fitness is out. Peace out.